Merhaba arkadaşlar. Bu videoda klasik butonlu lamba anahtarlarının kapasitif dokunmatik anahtarlarla nasıl değiştirebileceğimizi göstereceğim. Görsel açıdan güzel olduğu için evimdeki bazı anahtarları bunlarla değiştiriyorum. Ürünü Çin'den satın aldım. Satın aldığım dönemde tanesi için 45 lira para vermiştim. Tabii şu an dolar kurunun durumu ortada. Almak isteyen arkadaşlar çok daha fazla para ödeyeceklerdir. Ürün bu şekilde küçük bir kutuda geliyor. İçinden ürünün kendisi çıkmakta. Duvara sabitlemek için iki tane vida ve gerekirse lambaya bağlamak için bir adet de kondansatör içinden çıkmakta. Bu anahtarı salonda kullanmak için almıştım. Salonun lamba hattında iki yol bulunmakta. Bundan dolayı da anahtar üzerinde iki buton ve iki giriş var. Kutu içerisinden çıkan kılavuzda montajın nasıl yapılması gerektiği basitçe anlatılmış. Yukarıdaki açıklamaya göre iki yollu bağlantılarda L1 ve L3'ün kullanılması gerektiği belirtilmiş. Yine buradaki L hattımız bizim canlı ucumuz. L noktasına fazımızı yani canlı ucumuzu gireceğiz. L1 ve L3 hattına ise lambalara giden kabloları bağlayacağız. Yine buradaki açıklamalara göre herhangi bir lambada kısık yanma veya flash yapma, pırpır yapma şeklinde bir yanma olursa o lambaya paralel olarak yanında verilen kapasitörün bağlanması gerektiği belirtilmiş. Montaj yaptıktan sonra bu durumu da gözlemleyeceğiz. Eğer gerekirse kondansatörün montajını da yapacağız. Şimdi anahtarı montaj için hazır hale getirelim. Anahtarın üst kapağı ile gövdesini birbirinden ayırıyorum. Bu işlem için arka taraftaki tırnakları tornavida yardımıyla hafifçe yukarı kaldırmak yeterli. Eski anahtarı sökmeye başlamadan önce şalterleri kapatıp elektriğin tamamen kesilmiş olduğundan emin oluyorum. Herhangi bir olumsuzluğun yaşanmaması için sizler de güvenlik önlemlerinizi almayı unutmayın. Anahtarı duvardan ayırdım. Gördüğünüz gibi üzerinde 3 adet kablo var. Siyah, kahverengi ve toprak renkleri kullanılmış. Anahtar üzerindeki bağlantı yapısından siyah renkli kablonun faz olduğunu, toprak renkli ve kahverengi kablonun lambalara giden hatlar olduğunu anlıyorum. Kullanılan kabloların renklerine baktığımızda tesisatlarda her zaman kablo renk standartlarına uyulmadığını görüyoruz. O zaman montajı yapan usta elinde hangi kablo varsa onu kullanıp geçmiş. Şimdi ürünü test etmek için az önceki şemaya bağlı kalarak siyah kablomu yani faz kablomu anahtar üzerindeki L klemensine, diğer iki kabloyu ise L1 ve L3 klemenslerine bağlayıp şalterimi açıyorum.
Şalteri açtım. Görüldüğü gibi zayıf bir mavi ışık yanmaya başladı. İlgili kapasitif yüzeylere dokunup lambaların çalışıp çalışmadığını, eğer çalışıyorsa kısık yanıp yanmadığını, pırpırı yapıp yapmadığını test ediyorum. Benim kullandığım LED ampullerde herhangi bir sorun çıkmadı. Bundan dolayı bu şekilde montajını gerçekleştireceğim. Kondansatör kullanmam gerekmedi. Şimdi kablolardaki fazlalıkları kesip montaj için uygun hale getiriyorum. Vidaları yeteri kadar sıkıp kabloların montajını bitiriyorum. Kabloları içeriye doğru toparlayıp anahtarı yuvaya yerleştiriyorum. Burada görüldüğü gibi mevcut vida yuvaları bizim ihtiyacımızı pek karşılamıyor. Bir tanesi duvara denk gelirken diğer 3 tanesi boşta kalacak. Bunun için bir çözüm bulmaya çalışacağım. Vidalardan bir tanesini sol tarafta kendi yuvasından sabitledim. Diğerini ise sağ tarafta plastiğin üzerinden ayrı bir yuva açarak duvara sabitledim. Devamında anahtarın üst kapağını kapatıyorum. Önce yukarıdaki tırnakları oturtup sonra aşağıya yerine takıyorum. Montaj sonrasında oldukça güzel bir görüntü ortaya çıktı. Gündüz vakti olduğu için buton üzerindeki aydınlatma pek belli olmuyor. Eğer lambalar kapalıysa butonlarda mavi arka aydınlatma var. Butonlara bastığınız zaman ise hangi lamba açıksa o tarafın arka aydınlatması kırmızı renge dönüşmekte. Ürün oldukça stabil çalışıyor. Bir de gece görüntüsüne bakıp videoyu bitirelim. Az önce de bahsettiğim gibi butonların mavi arka aydınlatması var. Hangi butona dokunursam ona bağlı olan lambaların yanmasıyla beraber o butonun rengi kırmızıya dönüşüyor. Ürün gerçekten güzel arkadaşlar. Kapağının cam olması, butonların aydınlatmalı olması kullanıldığı odaya hareket katıyor, renk katıyor. Yine aynı ürünün Wi-Fi bağlantılı versiyonunun da olduğunu, istenildiği zaman mobil cihazlar üzerinden de lambaların açılıp kapatılabileceğini hatırlatmak istiyorum. Kullanım amacınıza göre bu tarz ürünleri de bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.